2024 yılına ilişkin altın beklentilerimi ve gümüş beklentilerimi sizinle paylaşacağım. Özellikle 2023 yıl içerisinde altın yatırımcısının, gram altın yatırımcısının yine en çok kazanan yatırımcı olduğunu gördük. 1115 lira seviyesine yıla başlayan gram altın bugün 2005 lira seviyesine kadar yükseldi. 890 liralık bir yükseliş var karşımızda. %80 civarında bir değer artışı var. Risk olmadan sabit bir getiriden bahsediyoruz. Yine 2023 yılının şampiyon olan gram altın 2024 yılında en fazla kazandıran yatırım aracı statüsünün olmasını şahsen bekliyorum. Gram altın tarafında yılın ilk çeyreğinde 2250 lira, yılın ikinci çeyreğinde 2500 lira, yılın üçüncü veya dördüncü çeyreğinde 3000 lira seviyesine hedef alan bir yükseliş öngörüyorum. Tabii ki bu öngörümü şu nedenlere bağlıyorum. Merkez bankalarının faiz politikaları burada önemli bir etkene neden olacaktır. Özellikle yılın ikinci yarısında merkez bankalarının faiz indirme politikaları ons tarafında bir yükselişe neden olacağını ben tahmin ediyorum. Ons altın tarafında beklentim 2350 dolar seviyesi. Kademeli olarak 2150, 2170, 2250 ve yukarı yönlü hareketlerini yıl içinde sürdürecek bir fiyatlama bekliyorum. Tabii ki dolar kuru. Dolar kurunda da yine 30 lira seviyesine yıla başlayan ve 2024 yıl içinde özellikle yıl ortalarında 45 lira seviyesine kadar yükselişini sürdürecek bir dolar kuru beklediğim için ons ve çarpanına baktığımız zaman gram altında 3000 lira seviyesinin hedef seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Yine 2024 yılında altın yatırımcısı fiyata değil miktara odaklanması lazım. Yine her ay bir yükseliş göreceğiz ve her ay yeni rekor cümlelerini çok duyacağız. Ancak miktara odaklanmak, miktara artırmak bence daha kıymetli. Ve 2024 yılında yine gram altının ciddi yükselişlerine göreceğiz veya sahne olacak diye bekliyoruz. Gümüş tarafında da yine beklentim pozitif yönde devam ediyor. Bugün ons tarafında 24.46 dolar seviyesi var. Gram tarafında 23 lira seviyesi var. Yine 2024 yılı içerisinde gümüşün ons fiyatında 32 dolar, gümüşün gram fiyatında 34 lira seviyesini beklemeye devam ediyorum. Özellikle gümüşün ons ve gram tarafındaki 30'lu rakamlar yılın ilk çeyreğinde görülebilir diye ben tahmin ediyorum. Gümüş yatırımcısı da veya altın yatırımcısı da elinden çıkarmak için, bozdurmak için çok aceleci davranmaması gerekiyor. Eğer nakite ihtiyacınız yoksa altın ve gümüş tarafında varlıkları TL'ye çevirmek veya farklı enstrümanlar parite yapmak bence uygun olmaz. Özellikle dolar endeksinde 92 seviyesine kadar bir gerileme öngörüyorum 2024 yılında. Bu da ons altını ve ons gümüşü pozitif yönde destekleyecek diğer önemli faktörlerden bir tanesi. Özellikle Hem doların yukarı yönlü hareketleri hem de ons altın ve ons gümüşün yukarı yönlü hareketleri gram bazındaki fiyatlamalarda yeni rekorları gündeme getirecektir. Bugünkü fiyatlar 2005 lira seviyesi. Yılın ilk çeyreğinde 2250 lira seviyesini gördüğümüz zaman aslında bugünkü seviyelerin de TL bazlı ucuz kaldığını görmüş olacağız. Ons tarafında 2062 dolar seviyesi var ama yine ons tarafında 2150 dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra bugünkü seviyelerinde aslında oldukça ucuz olduğunu göreceğiz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz politikası malum son bir kez faiz artırımından sonra kenara çekilecek ve faiz artırımları bittikten sonra diğer merkez bankaları ile birlikte kenara çekilecek merkez bankalarının para politikasına ilişkin hamleleri yine döviz tarafında hızlı ataklara neden olma ihtimali çok yüksek. Fed'in her ne kadar şahin tonda söylemleri devam etse de uygulama noktasında yine faiz indirimlerinin başlatma olasılığı çok güçlü. Jeopolitik gerilimler artmaya devam ediyor. Küresel ekonomiye dair belirsizlikler devam ediyor. Bu etkenler 2024 yılında altın fiyatlarının yine hızlı yükselişlerine neden olacağını söyleyebilirim. O yüzden altın veya gümüş yatırımı yapmak isteyenler her ne kadar bugün zirve rakamlar görülse de 2024 yılındaki zirve rakamların yanında ucuz kaldığını bir kez daha anlamış olacak. Altın ve gümüş yatırımcısı uzun vadeli yatırımcılardır. Kısa vadeli hamlelerle ilgilenmeyen veya kısa vadeli dalgalarına takılmayan yatırımcılar da 2024 yılında altın ve gümüş fiyatlarından ciddi getiri elde edeceğini hep beraber görmüş olacağız.